Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda 3D buffer yapmayı anlatacağım. Bunun Euclidean Distance'dan farkı nedir ya da normal hesaplamalardan farkı arazi durumunu dikkate alıyor. Yani Z'yi, yani arazideki engebelilikleri dikkate alıp yatay mesafeyi hesaplıyor. İlk önce Euclidean Distance'ı yapalım. Bir dere oluşturmuştuk. Demimize göre sınırları belirledik. Ona göre attı zaten. Bizim yaptığımız path distance. Distance yazdığınız zaten ikisi de geliyor. Input raster'a dereyi koyuyoruz. Input surface raster kısmına da demimizi koymayı unutmayın. Burada sadece sınırları belirliyoruz. Sınırları belirlemek amaçlı demimizi yazıyoruz, işte koordinat sistemlerini falan. Bunları kendiniz ayarlayabilirsiniz. Burada önemli olan kısım ilk baştaki kısımdı. Demimizi koymamız lazım. Hesaplamalarımız tamam. Arkadaşlar, path distance dediğimiz şeyin daha küçük olması lazım. Çünkü arazi profilini dikkate aldığı için bazı yerlerde daha kısa olacak, bazı yerlerde de uzun olma ihtimali var. Yani Z'den de hareket ettiği için biraz daha geride kalacaktır. Gördüğünüz üzere biraz geride kalıyor path distance. Bu şekilde bufferlarınızı yapabilirsiniz. Diğer türlü arazi profilini dikkate almazsanız atacağınız bufferlar hatalı sonuçlara neden olabilecektir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.